Dedemin bahçesine bir bakın öyle. Dedemin bahçesi de evet çuvallara patates ekmiş. Yerlere de hmm, bamya ekmiş. Bamyalar çıkmış. Fasulyeler yanında çıkmış. Ondan sonra ayçiçekler yanında çıkmış. Kabaklar yanında. Çavdar ekini yanında. Evet. Şurada da pazar sepetlerine domates ekmiş. Salatalık ekmiş. Onlar da büyüyorlar. Evet, şurada e, biberler var. Evet. Yerde patates kökenleri var. Evet, mısırlar çıkmış. Evet, görüyorsun mısırlar. Fasulyeler de onun yanlarında. Evet, bu sene çuvallarda patates olursa yeni sene buranın her tarafına patates ekmeyi düşünüyoruz. Evet sayın kardeşlerim. Şu anda evet kabakları görüyorsunuz değil mi? Kabaklar. Şurada da altın çilek diyorlar şunlara. Şunlara da altın çilekmiş. Bakalım büyüsün bakayım. Nasıl altın çilek göreceğiz. Evet. Altın çilek mi yoksa ne? Evet, şurada da tere tohuma bırakılmış. Tere bu sene tohumunu alacağız herhalde. Allah izin verirse. Evet, şunlar da e, bodur elma diyorlar ama sırık gibi çıkıp gider ya. Nasıl bodur elma bilmem. O da bodur elmaydı. Bak neredeyse elektrik tellerine değecek ya. Ama elması var ya, beton gibi ya. Nasıl elma bilmem arkadaş. Ne yeniyor ne görüyor ya. Ermiyor da. Böyle yemyeşil duruyor. Ama beton gibi adamın dişlerini sokacak ya. Vallahi billahi. Şurada da erikler var ama erikler çok güzel. Çok lezzetli yemesi var. Herhalde can eriği mi bilmem. Yani şurada şey ekmiştik. E, deyiversene. E, badem ile ceviz. Ceviz kalkıp da yürüyüvermedi. Yanında aynı bununla gelen ceviz altı metre yukarı çıktı. İkisini aynı getirmiştim. E, şu arada da zeytin ağacı var. Kar üzerine bindiği için zeytin ağacını kırdı. Yeniden köklendi. Yeniden e, sürmeye başladı. O da bir yürüyüp de yani kalkıp gitmiyor ya. Ama nazik bir şey bu. E, zeytin ağacının büyütmesi ya. Allah'ım kardeş. Evet, beğenip abone olmayı unutmayalım. Yorum yapın, yorum. Elinizden ayağınızdan görelim. Yorum yapın da bir de seyredelim. Ne, neler yorumluyorlar.